Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Ben şimdi ne yapıyorum? Yine boğaz. <laughs> Sarma sardım. Figen arkadaşımın annesine birazcık sarma götürüyorum. Ondan sonra bir de balıkçı gelmişti evimizin önüne. Ondan sonra hadi biraz da kendime alıyordum. Telefondan görüştük onunla. Dedi bana da al Hatice dedi. 1 kilo da onlara da balık aldım, temizlettim de. Onları götürüp bir gidelim hem bahçede biraz beraber oturalım bakalım. İki muhabbet edelim. Hadi bakalım gidelim. Hadi gidelim artık. Şımarmayın, tamam mı oğlum?
Tamam.
Kardeşine dikkat et anneciğim. Yelda abilerle otura koy, geleceğim ben, tamam mı? Gelirken de sana marketten bir şeyler alacağım. Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz. Şu çöpü de atayım. Gidelim bakalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah beni sorarsanız iyiyim. İnşallah iyisiniz. Evinizden bereket, bolluk, sağlık eksik olmasın inşallah hepimizin. Şöyle. Elimde de poşetler vardı. Hava da çok güzel arkadaşlar. Çöp atacağım ya, zor çekiyorum. Çekimi zor yapıyorum. Elimde çöp de var. Şöyle dolaşıp gelelim mi? Gelelim. Gelelim. Burada tavukçumuz. Gidelim bakalım. Markete de girdik. Ana su alacaktım kendime. Aa, ayıp olur şimdi.
Burada açılmış bir şey. Şuradan bir tane su alayım kendime. Ha Mevlüt, buldum ben vallahi bir terlik. Kendi terliklerimi giyiyorum.
İşleri bitince de indik Mevlüt.
Oturun bakalım Mevlüt. Ben de anca geldim. Daha sarmayı pişirdim işte.
Sarma mı?
Anca ha sarma yaptım. Ay ben nereye oturayım? Gı? Allah şeyi çok sokmuşsunuz ya. Bunu nasıl otacağız?
Kapatan mı?
Yo iyi de bunun burasına çok sokmuşsunuz.
Yo yıkadım ya, arkalarını kalktım.
Ha ondan. İyi olsun, böyle oturun ben.
Çekme beni. Tipsiz tipsiz.
Güzelsin güzelsin yavrum be.
Çekme.
İyi iyi. Hatice'mi da çekerim. Komşum benim, arkadaşlarım bunlar arkadaşlar. Samimi ve en yakın can arkadaşlarım.
Uyudu arkadaşlar.
Ha, muhabbetimizi açalım da ben kendimi çekeyim.
Ondan sonra başka ne aldım ya? Makine deterjanı aldım.
Ben saat
80 lira dedim. Ne aldım da 80 lira tuttu kızım dedim
ben yemek işten ayarlayacağım da. Gidelim bari. Tutu ellerini gösterme Mevlüt. Şamil gibi tut. <laughs> Şamil tutuveriyor buna.
Ah lekten çekse bir.
Sen şunu kontrol alsana böyle.
Yarın alacağım işte.
Unutma ya.
200 liraya böyle alıyordum vallahi marketi. O kadar oluyordu ki. 5 tane poşet dolduruyordum, götürüyordum. Ama şu anda var ya 200 liraya bir poşeti dolduramıyoruz markette.
Kızım 3 parça işi aldım. 3 parça 85 lira dedi.
Ya.
Ne aldım kızım ben 85 liralık dedim.
Çok.
Vallahi zebil olacak şeyler geçmiş geçmiş kardeşim vallahi. Ne olacak böyle bu durumlar bilmem.
Düşünüyorum da ne yapacağız bilmiyorum.
Kiralar oldu 1000 lira. O oldu bilmem ne, bu oldu bilmem ne. Millet nasıl geçinecek kardeşim ya?
İş yok, kayıt yok. Birbirine iç savaş başlayacak.
Ya bu kadar olamaz ya. Yemin olsun olamaz ya.
Devlette korona bitmeyecek.
Aa,
Baştakiler yapıyor.
Korona berbat etti bizi.
Yok be ya. Baştakiler yapıyor. Baş yapıyor baş. Beni de mi çekeceksin? Tövbe estağfurullah.
Beni çekme lan.
Bizi çek.
Manyak.
Görüntümüzün ayarı yok.
Gel.
Mevlüt görüntümüzün ayarı yok.
İyi iyisin maşallah. Olsun, hayırlısından gitsin askerlerimiz, hayırlısından gelsin inşallah.
İnşallah cümlemizden, cümlemiz evlat kullarından.
İnşallah kardeşim.
Allah
Zaten düştü 6 aya.
İnşallah.
Gözümüzü açıp kapatısı yani böyle gelir geçer inşallah. Sağlıklı gitsin, sağlıklı gelsin yavrularımız. Aman
Akşam çok ağladım ben.
Allah güç kuvvet versin onlara. Çok zor.
Hiçbir şey yapmaz. Onların varlığı evde yetiyor.
Ya değil mi? Boş boş harcayacak evlat. Aman olsun, geçsin gitsin bakalım. Geçer gider.
Öyle yapacağız.
Figen vallahi bu yatağı da iyi yapmışsın ha. Dinlenmeye ne güzel insan uzansa uyuyakalır.
Annem olsun yatsın ama ne?
Anneye yaptım.
Kapı dışarı çıkmıyor.
Annene yaptın. Anacığını seviyordum cazım. Her şeyi düşünüyorum için ya.
Sandalyede oturamıyor, yoruluyor diye yaptım.
Gel dedim ama gelmedi o
Gelmez. Çıkmaz, imkansız.
Olsun olsun.
Onu da öyle taşıyacağım artık. Yapacağım hiçbir şey yok. Yani böyle saklı. Onu da öyle taşıyacağım.
100 liraya mı?
Çok güzel çiçekleri, yerleri de yıkamış Figen, mis gibi. Şuna bak bu. Bahçesi çok güzel Figen'in.
Ben şimdi sana
Mandalina ağacı.
Onlardan durdum onlara. 25 gün biraz bir kaldıysam bundan çağırırsan bütün yukarıda.
Öteki çiçekle kalacak orada, aldır onları Figen.
Gideceğim ya.
Aha koyasın böyle buralara.
Gideceğim yarın.
Yeşillik çok güzel arkada, asma çardağı bile var bak şöyle.
Evinin çiçeği bak. Sarı kızım derdim biliyor musun? Sarı kızım verdim.
Bak tuvaleti var burada. Şuraya da yatak koymuş.
İnşallah gelir Böyle gelir.
Ne güzel yapmış. Süngerleri varmış fazlalık.
Daha rahat rahat.
Ayın 25'inde gelecek.
Onları koymuş.
Sarımız çatalım yani.
Çok güzel olmuş. Annesi biraz rahatsız.
Sarımız vereyim dedim.
Çıkıp da yatsın diye.
Doğum günü varmış. Oğlan da burada yapsa babam anne olurum ben de.
Ne güzel yapmış.
Olur.
Yaparım pastırma.
Aynen. Alıversin.
Kendime geliyorum. Tamam Merve.
Gidemiyorum ben.
Gidiyor mu galiba?
Çok bile durdum. Çok bile durdum aşkım. Bay bay.
Hadi güle güle. Ben de kalkacağım artık.
Hadi görüşürüz.
Sen nereye gidiyorsun Figen, ev sahibi? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi görüş, hadi güle güle. Vallahi bahçeli burası, değişiverem evleri. Ben bahçeli evi çok seviyorum ya. Bahçeli ev çok güzel oluyor. Mis gibi vallahi. Şuna bak, serin serin asmanın altında oturuyoruz arkadaşlar. Yemin olsun. Şuna bak. Mis gibi vallahi, mis gibi. Bir de böyle buraya döşemiş güzelce, çayımızı da içtik. Oh mis. Çok güzel. Çayımızı kahvemizi de içtik. İyi oldu vallahi. Ama sağ ol vallahi, iyi oldu taşındın gı. Sevindim senin taşınmana ben buraya. Düz ayak ya bir de vırt vırt geliyor. Kızımı da getireceğim yarın. Yelda'mı da getireceğim. Ya.
Benim harika adasından bir domates yapalım.
Mangalı ne gün yakam gı? Haftaya yakalım. Haftaya pazara mangalı yakam.
Tamam yeter.
Figen. Aa Figen. Figan. <laughs> Annen öyle diyor ya sana, Figan.
Kibar konuş biraz.
Ha biraz videoyu çekiyorum tabii, biraz kibar ol. <laughs> Ay, böyle yani işte.
Hadi görüşürüz.
Hadi açacağım, üzülme. Hayırlısından gitsin askerlerimiz, hayırlısından gelsin, üzülüp durma. Hepimizinki gidecek. Oğlu askere gidecek arkadaşım Hatice'nin. Üzülüyor, ağlıyor. Ağlama diyorum ben de. Hayırlısından gitsin gelsin inşallah. Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Değil mi arkadaşlar? Üzülmemek elde değil. İnsan bir burukluk yaşıyor ama yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Allah'ım evlat acısı vermesin. Hayırlısından gitsinler, hayırlısından gelsinler inşallah. Sen nereye gidiyorsun? Dombili.
Dur çekeyim seni. Kedinin yavrusu aşağı geldi arkadaşlar. Bak şimdi yukarıda bekliyor. Bak bak bak.
Ay.
<laughs>
Boyaların içinden çıktı gitti.
Vallahi boya kutusunun içine düştü arkadaşlar. Gel gel al gel gel. Gel gel al kuzum gel yavrunu al gel. Ah ben sana kıyamam ah. Ah gel yavrucağızını al bak.
Nereye gitti kız o?
Burada burada. Ne yapıyorsun sen de?
Karşıya bakıyor manyak.
Diye biri de yukarıda bak.
Karşıya bakıyor ya.
Buraya inecek o da inemedi. Korkuyor bizden korktu. Şimdi alır onu o. Anam dolanıyor nasıl dolanıyor. Ey Allah'ım Allah'ım kimsenin yavrularını
Ekmek. Gel al.
Hı?
şey yapmasın.
Bak bir tane ekmek dedim değil mi bana?
Aa.
Ne oldu? Kaç tane?
Bir tane ekmek kime yetecek?
3-4 tane ekmek al dedim ya, hadi olsun bırak diyor yukarıdan ama idare etsinler hadi.
Bak şimdi ince kaş.
Az yiyorsunlar.
Aha burada. Gel gel al yavrunu gel. Gel kuzum al yavrunu gel.
Lan yavru nerede?
Aha yerde burada. Ben de elleyemem ki kedileri. Böyle karşıdan yemeğini verin bilmem ne yaparım ama bir tane elleyemem. Alıp da koyamam oraya.
Ben hiç sevmem. Tayfun hiç dur yanında Tayfun dur.
Ben de sen.
He?
Aa gelemiyor.
Hı hı. Sen kediyi elleyebiliyor musun?
Sevmem mi ben?
He?
Sevmem mi? Seviyorum ben.
O zaman al yerdeki küçük kediyi yukarı koy Tayfuncuğum. Hadi güzel oğlum benim. Bak yavru annesi bekliyor. Ama hemen yukarı koyuver yukarı.
Tamam.
Hadi teyzem sen hemen ellerini yıka tamam mı sonra?
Nerede kedi?
Bak yerde yanından da bak oralarda.
Kedi nerede?
Ocak başının içine girdi herhalde. Bak bakalım Tayfun. Ey Allah'ım ya Rabbim.
Ha burada.
Ha, al oğlum niye zarar gelmeden yukarı koyuver onu da annesi alsın. Yani yeni yavru da.
Saldırmasın bir de bana.
3 tane yavrusu var değil mi Figen? 3 tane yavrusu var vallahi.
Nerede gitti o?
Aha kaçtı o da bak bu o da cam şeytanı gibi olmuş maşallah. Bak bekliyor orada yavrularını bak bak da karşıda.
Ha tamam burada.
Bak bak orada bekliyor.
Ha yakala yakala Tayfun hadi.
Vallahi korkuyorum, saldıracak gibi hissediyorum ha.
Saldırmaz bu yavru.
Aa küçük o küçük.
Yakala yakala Tayfun yakala.
Anladım kaçıyor vallahi kaçıyor.
Al Tayfun artık abi.
Anası da bir de şey yapar, şey kıskanır da üstüne atlar çocuğu.
Atlamaz atlamaz.
Korkar.
Öyle ne
Ha Osman geldi.
Osman ya. Osman.
Osman yakala oldu.
<laughs>
He.
Kuvaları içine düşürdü şeyi kediyi.
Ya çayım hazır anne. Al da atıyor yavrum al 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 hemen hemen kucakla.
Ha yukarı koy Tayfun, ha koy yukarı duvarın üstüne tamam.
Hadi indir öbür.
Dışarı mı çıktı?
Şimdi de öbür ama oradan ya anası alır. Anası alır oradan.
Islattı beni.
Oradan anası alır.
Vallahi beni
Kedinin başına gelmedik kalmadı.
Ay ay yavrular nasıl toparlıyor değil mi arkadaşlar?
Boya kovasının içine düştü.
Gördüğünüz kedi.
Allah yemin.
Vallahi yere geldi, böyle yere düştü bir tanesi buraya.
Oraya düştü boyanın içine.
Biz de alıp koyamadık. Ne Figen elleyebiliyor ne ben elleyebiliyorum kediyi. Ya benim de öyle bir tikim var işte. Ama bizim ev bahçemizde de var kediler. Mesela ben yemeklerini veriyorum, sularını veriyorum, her şeysi var. Ama gel gelelim elleyemiyorum.
Ben sevmiyorum ha.
Ben de sevmiyorum yani, elleyemiyorum. Osman nasıl işler bakalım, iyi mi?
Ben İyi, nasılsın ya?
YouTuber oldun Osman vallahi var ya bak bir sürü yorum gelmiş.
Ne yapıyorsun bahçede? Bahçede
Hadi Osman da diyorlar şey oldular, ya diyor meşhur oldu diyorlar sana.
Çabuk kraker.
<laughs> Ay.
Bir kapının biri nerede?
Bodrum'a girdi.
Burada gezdik, dolaştık, geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Balık. Aldık, Figen'e de götürdük. Figen pişirdi, yedi bile belki. Ben birazcık geç bıraktım. Eşim şey, ne onun adı? Onun eşi geldi. Ben de çocuklar da pek aç değilmiş. Ondan ben de anca. Yani zaten büyük oğlum arkadaşı işte dedim ya size, orada görürsünüz. Şeye ne onun adı, askere gidecek arkadaşı oğlumun benim. Ondan sonra bugün orada toplanıp mangal yapacaklarmış. Ben de dolabımda tavuk mavuk vardı. Al götür çocuğum dedim. Kola mola evde vardı. Götür beraber yiyin hadi dedim. Onların terası var işte. Terasta mangal yapıp yiyecekler arkadaşlar. Biz de çocuklarla balık yaptım ben de. Onlar da çok güzel kızardı. Kılçıklarını falan çıkarttırdım. Hemen balıkçılar çabuk çıkarıyor. Arkadaşlar bak mis gibi oldu vallahi. Mis gibi mis. Böyle. Salata, sadece salata yapmadım arkadaşlar. Soğanla şey koydum yanına, domates söğüşü yaptım. Hemen şöyle şey yapayım. Şunları da alayım. Şunlar da pişti. Azıcık yağ koyalım. Özlemişik balığın kokusunu be. Bir aydan beri yemiyoruz <laughs> arkadaşlar. Balığı özlemişik balığı.
Bunlar da kolumu sıktı bak. Çok seviyorum künyeyi, altını takmayı. Sıkıştırdı kolumu. <clears throat> Şöyle. Güzel oldular bak, mis gibi. Balık hem faydalı hem vitaminli değil mi arkadaşlar? Her gün olsun, her gün yerim. Denizden babam çıksa bana ne, yerim. <laughs> Derler ya, öyle diyorlar yani. Laf şey işte öyle derler. Pişti bile valla. Ye, ay bir tane kalmış ya kız. Aa, o bir taneyi ben nasıl göremedim? Aman arkadaşlar, Hatice orada bir tane kaldı demiyorsunuz ya. Ama bir haber verir insan da. Yani siz de var ya, limon da çıkaralım bunların yanına. Başka limon da yok şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım sana. Millete daha aşağı. Limon sana, sen de limon ye. Küçük kardeşim hanımı limon istemişti. Ona verdim. Kendim unuttum limonu, hemen gidiverdim ben de. Marul aldım. Oy, koşturdum koşturdum. Yakın olması çok güzel değil mi arkadaşlar? Hemen çıktım kapıdan manav. Marul aldım bir tane. Ondan sonra limon aldım. Bir de yine erik gelmiş tazecik. Kütür kütür. Ya. Kütür kütür de erik aldım. Çöplerimi de attım. Hadi dedim akşam şeyinde. Şöyle koyuvereyim şöyle yanına hemen. Limonu da keselim. Balıklarımız da kızardı. Şöyle erik aldım. Ondan sonra yanında limon da aldım. Marul aldım. Ondan sonra domates aldım. Yine kahvaltıya iki tane kahvaltılık onlar bile. Şey aldım. Söyleyiver ne derler ona. Maydanoz aldım. İşte şu limonu da koyalım. Şöyle kestik. Hadi bakalım. Şöyle marul da koydum yanına, soğan. Mis gibi. Balık da böyle. Hemen ben götürüp geliyorum arkadaşlar. Masada yiyeceğiz. Kolamızı çıkaralım. Bardaklarımızı da koyalım.
Ekmeklerimi de alayım. Ekmeklerimi de aldım. Tuzumu da alayım ama tuz koyacağım ona da ya. Şurada mıydı tuzum? Burada mıydı? Burada da. Bir tuz koyalım bakalım. Ha, burada. Tuz, tuz, tuz. Tuz çıkaralım. Nerede tuzumuz? Tuzumuz, tuzumuz, tuzlu tuz konacaktı. Unuttuk. Şu büyüğü koyayım da hem yemeklerde de iyi oluyor. Ay çok koydum. Yazık. Tamam. Tamam. Tuzumu da koydum. Tabaklarımı da alayım. Bulaşıkmışsın sen be. Tamam. Tabaklarımı da aldım. Ay. Ekmeği buraya koydum ama sarmayı koyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen tabağımıza sarma alalım biraz da. Biraz daha yeriz. Ana. Sarmayı koyduk mu biz oraya be? Ben buna koyuvereyim de şöyle. Çocuklar da yardım ediyor bana ama kim görürse. Heh.
Baba. Baba.
Yelda aba. Ay Yelda aba, oturdun mu sofraya? Yelda aba. Ey diyor, adı aba oldu kızın. Abileri aba diye diye diye. Bak altına yaprak döşedin mi böyle arkadaşlar, görüyor musun? Hiçbir tane yapışmıyor. Bak yaprak yapışıyor. Sarmalar yapışmıyor. İyi oluyor. Bitti vallahi. Az, az ona az ona az ona diye dağıtırken arkadaşlar bitirdik sarmayı. Allah bereket versin. Olsun, yine yaparız. Ben yaptım, dolaba attım zaten. Bugün bizim hiç çorba da var ama istemediler. Hemen şöyle arkadaşlar. Dur anneciğim. Şöyle masamı hazırladım ben, balık, salata, söğüş yani, sarma, kola. Bu kadar. Daha ne olsun? Şükürler olsun Rabbime. Allah eksikliğini göstermesin değil mi arkadaşlar? Tabii ki. Tabii ki gezdik, dolaştık, geldik. Yemeğimizi de hazırladık. Birazcık geç oldu ama biz daha yeni acıktık. Değil mi Yelda'cığım?
Evet.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yelda da bak bugün gezmeye çıkmadı ama şimdi birazdan götüreceğim ben onu gezmeye inşallah. İstemiyor musun? İstemiyor. Yine istemiyor. İstediği zaman gidiyoruz biz değil mi kızım? Ha?
Sen.
Ben ha sen git diyor bana. <laughs> Sen git diyor bana. Olsun, beraber de gideriz bir gün değil mi anneciğim benim? Tabii ki yavrum. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aa, niye yere düşüyor bunun şeyi? Bu tripod da değişmesi gerekiyor tripod.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim için özelsiniz. Harikasınız. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğen atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz ve öpüyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Mutlu kalın. Canınız sıkılmasın. Bak her zaman söylüyorum. Canınız sıkılmasın. Daha bir ortalık daha da açılsın. Hepimiz beraber çok güzel geziler yapacağız. Çok güzel gezi yapacağız. Sizi seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kal anneciğim. Hoşça kalın.